Ey sevgili, seni sevmekten ve düşlemekten asla vazgeçmedim. Sen benim Diego Rivera'msın. Yıldızlarsın sen, ay ve bulutlar, haberlerdeki F on altılar, kırmızı yatağımdaki o koca bedensin. Çekmecemdeki son sigara, beni sarmalayan o koca kadife yeşil ceketsin. Bir kuş misali uçarak gitmek istediğim adamsın.
Son dönem Türk sineması içerisinde siyasi gündemleri de ele almaktan çekinmeyen çok fazla cesaretli film çıkmadı. Buna sebep olarak da toplumun çürümesini gösterebiliriz. Toplumla birlikte sanatçı da çürüyor. Karabey bunların dışında kendi inancını ve umudunu filmine taşıdığı, bu coğrafyaya aşk tohumları serpiştirerek ele aldığı bir film Gitmek Benim Marlon ve Brandom. iki bin üç yılındayız. İçimizde sürekli bir tehdit unsuru oluşturan, Orta Doğu halkların tepesinden inmediği Amerika'nın bir bahaneyle Orta Doğu'daki rejimleri ve sınırları değiştireceğim diyerek Saddam Hüseyin rejimini devirip sözde nükleer silahları ortadan kaldırarak daha büyük savaşları önleyici savaşın müjdesini veriyordu Amerika Birleşik Devletleri. Amerika sadece bunu iddia etmekte kalmıyor. Aynı zamanda Orta Doğu'daki dikta rejimlerin devrileceğini bu savaş sonrasında demokrasi getireceğini ve özgürlük vaat ettiğini de belirtiyor. Sınırlar kapalıdır. Olağanüstü durum ilan edilmiş. Bütün dünya Amerikan müdahalesini beklemektedir. Türkiye toplumunda ise o dönem içerisinde bir sokak hareketi oluşmuştur dünyanın birçok ülkesinde olduğu gibi. A B D'nin Irak'a müdahalesi neredeyse tüm toplum kesimleri tarafından kabul görmemektedir. İşte bu süreçte bu sokak hareketliliği içerisinde dahil olan genç tiyatrocu Ayça'nın günlük yaşantısındayız. Oynadığı bir filmin setinde tanıştığı Iraklı Kürt Hama Ali'ye aşık olur. Bu mutluluk bir ay bile sürmeden film çekimlerinin bitmesiyle birlikte Hama Ali Süleymaniye'ye, Ayça da İstanbul'a döner. Dönüşünde ise Ayça yaşantısını eskisi gibi devam ettiremez. Hikaye istediği gibi sonlanmamıştır. Oyunculuk yaptığı tiyatronun provalarında istenilen performansı veremez. Aklı Süleymaniye'de yarıda kalmış aşkındadır. Ondan videolu mektuplar gelse de yetinmemektedir. Savaş başlamadan kısa bir süre öncesinde de artık Hama'dan haber gelmez. Kendisi de ona ulaşamaz. İçindeki kurt Ayça'yı yerken insan sevdiğinin yanında olmalıdır düşüncesiyle Süleymaniye'ye gitmeye karar verir. Yakın çevresinden oturduğu muhite, kaçak göçmenlerden İstanbul sokaklarına, İran'a, Irak'a, Süleymaniye'ye bir belgeselci bakış açısıyla çekilen başka görüntülerden hem de kendi çektiği görüntülerle toplumun içine nüfus ederek sinemasının anlatım gücünü destekler. Sanatçıların ilişkilerine bakış açısını görürüz. Ne gereği vardır? Yakınlarda bulmak varken niye uzaklarda? Hatta bir savaşın içerisinde olan coğrafyaya giderek kendini riske atmaya. Onu penceresinden seyreden yaşlı kadınların olduğu bir apartman dairesinde yaşar. Korkuları günümüze ait olan yaşlılık, kimsesizlik, ölüm ve birilerinin açık kapıdan içeri gelebileceği ve savunmasız oldukları için onları öldürebileceğidir.
Bu apartmanda sadece kimsesiz yaşlılar değil, aynı zamanda bir namus bekçisi gibi hareket eden ve bu doğrultuda infaz eden, kendisine azıcık müzik sesi geldiğinde kapısına dikilen fakat ülkesindeki ve yanı başındaki coğrafyada olanlara karşı sorumluluk ve rahatsızlık duymayan insanlarla birlikte yaşar. Yalnız başına, daha doğru deyimiyle kadın başına yaşamanın zorluklarını sadece kendi ülkesinde değil, aşkının peşine düştüğü coğrafyada da hisseder. Bir lokantada yemek yerken, sınır kapısında keyfi bekletilirken, gece yarısı sokakta gezerken. Filmin en çarpıcı sahnelerini İstanbul'daki kaçakların yaşadığı bir binaya girdiğimizde görüyoruz. İnsanlık dışı koşullarda, dar alanlarda dört yüz kişinin yaşadığı bir binadır burası. Savaştan canını kurtardıklarına sevinen, geleceği belirsiz insanların umutla bekledikleri yerdir. İstanbul sadece bir boğazdan ve tarihi yapılardan ibaret değildir. Burası kanlı canlı insanları yutan güzel bir canavardır adeta. Ayça'nın sevgilisinden gelen videolu mektuplardan ve İstanbul'daki görüntülere kadar birbirinden farkı olmayan ve gündelik yaşantısına korkusuzca devam eden insan portreleri görürüz. Hama Ali gönderdiği videoların birinde Irak'a Saddam Hüseyin rejimine karşı Amerika ile birlikte savaşacaklarını söyler. Buradan bir özgürlük hayali, bağımsızlık yanılgısı Kürtlerin düşüncesine yerleşmiştir. Sadece Kürtlerin değil, Arap halkının da A B D'nin Irak'ta demokrasiyi getireceğini düşünenlerin sayısı hiç de az değildir. Savaşın başlamasının ardından kurşunlanmış Saddam resimleri, yıkılan heykelleriyle birlikte silahlı kutlama yapan Iraklıların sevincini görürüz. Türkiye'nin batısında da doğusunda da Karabey'in kamerası ve sinemasal anlatımı Yılmaz Güney'in toplumcu gerçekçi sinemasına yakındır. Sokak görüntüleri, yoksulluk içindeki çocukların yoksulluğuna denk düşmeyen yaşama sevinci, televizyonlardan yayılan haberler ve görüntüler. Tümüyle ağır yaralı ve sürekli kan kaybeden bu coğrafyada savaştan kaçanların hikayesini merkeze almaz Gitmek. Savaş bölgesine savaşmak için gidenlerin de filmi değildir Gitmek. Deyim yerindeyse Gitmek, savaşmak için değil, sevişmek için savaş bölgesine gidenin ve aşkın tüm insanlar için geçerli olacak bir biçimde en olumsuz koşullara bile yok sayacağını ve tüm değer yargılarına karşı göğüs gerebileceğinin savıdır Gitmek. Dil bir iletişim sorunu yaşatsa da azıcık öğrenilen kelimeler ve daha fazla duygu birliği sorunu çözer. Coğrafyalar ne kadar çetin, zorlu koşullar taşısa da aşılmak zorundadır. Ve tüm bunlar her ikisi de geçerli olacak biçimde kendi yurtlarında kalıp keyfini sürebilecekken, başka kolay sevdaların peşinde mutluluğu çabuk yakalayabilecekken gerçekleşir. Birçok kadının dönüp yüzüne bakmayacağı bir adam bir kadının rüyalarını süsler. Birçok erkeğin dönüp bakmayacağı bir kadın özlemle bekleniyordur. Karabey'in Gitmek, Benim Marlon ve Brandom filmi cesaret ve duyarlılığı ile sınırları aşan bir aşkın peşinden giden insanların hüzünlü öyküsünü anlatır. Şükrü Erbaş'ın bir şiirindeki mısraları gibi yersizlik ve yurtsuzluk örneğidir. Ey gitmek, sesin kısık, bunalmış güzelliğin. Hangi yüreğe girersen gir, ülken yok senin.